Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün okuldan kaçıyor oynuyoruz şimdi. Başlayacağız.
Evet. Okuldan kaçmayı başarabilecek misiniz? Merhaba Mustafa Ege. Bu sınıf çok sıkıcı. Zili çal diyor ve sınıftan kaçalım diyor. Çocuk çok yaramaz galiba. Bu bizi teşvik ediyor okuldan kaçmaya. Alarm çaldı. Şimdi okuldan kaçmamız lazım. Çıldırdı öğretmen. Kaç kaç kaç.
Ama şu Atatürk'ün şeyi mi?
Havalandırma, havalandırma. Saklanmak için bir yer bulmalıyız diyor. Vantilatöre hızlı koş diyor burası. Havalandırmaya. Hop. Burası neresi? Büyük bir çukur açtık diyor. Lavlara dikkat et yalnız diyor. Önde bir çocuk var. Canı biraz azalmış, bir şeye değmiş herhalde.
Az daha ölüyordum.
Çocuk orada kaldı. Biz devam edelim. Atla aşağı. Hop. Bakalım okuldan kaçmayı başarabilecek miyiz arkadaşlar? Her taraf da birbirine benziyor. Çapraz atlayalım buradan. Evet. Oh. Hop. Evet. Şimdi havalandırma sistemi bizi yukarıya doğru çıkartacak. Çıkarttı. Evet. Checkpoint'e ulaştık. Burada da borular var. Şöyle. Zehirli toksik maddeler var. Asitli.
Asittir ya.
Yeşil. Hiç güven vermiyor. Tehlikeli.
Oy sesi de geliyor ha.
Evet.
Var ya asit sesi beni rahatlatıyor.
Hop. Geçelim. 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 Bekleyelim. Şimdi geçelim. Gayet basit bir oyuna benziyor. Bakalım ilerisi nasıl. Sen ne düşünüyorsun?
Bence kolay.
Tam senlik. Hop atladık. Spor salonu. Aa, ne oldu şişman adam? Düdüğü çaldı. Hoş geldin Mustafa Ege diyor. Spor zamanı şimdi diyor.
Evet. Ne diyor? Bu yeni değil diyor. Bizi nasıl bekliyor diyor. Devam edelim. Parkur yapalım. Hop. Bu çok zor. Teslim oluyorum. Eve gitmek istiyorum diyor. Pes etmiş. Biz de mi pes etsek? Ne dersin? Sinirlenmiş baksana spor eğitmeni. Çok gergin bir abiye benziyor.
Oh!
Tırman tırman. Hayır düştük. Tırman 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 tırman. Hop diğerine. Sanki askeri eğitim alanı gibi.
Oy! Keşke şuraya tutunmasaydım.
Atla bakayım.
Hadi hadi hadi.
Hop o tutundun da yere yakın tutundun sanki. Potaya atlayıver şundan basket ol. Hop. Burada da birisi var.
Ama bu değil mi o?
Hop. Ama çocukların hepsi birbirine benziyor. Güm.
Kantuş babana koş.
Henüz bitmedi Mustafa Ege diyor. Şimdi futbol zamanı. Senin için işin bütün öğrencilerin hepsini geçmek diyor. Amerikan futbolu. Ne oldu? Şu adamlardan kurtulman lazım. Sanırım öyle. Geliyorlar üstüne, kaç. Kaç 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 kenardan. Hepsini geçtik, adamları taktık peşimize.
Bak şu ne?
O onların kalesi. Amerikan futbolunda o direklerin arasından topu atarlarsa gol oluyor havadan. Devam edelim biz. Evet. Okuldan kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yeni bir oyun. Yeni bir kaçış oyunu.
Var ya hiç de ölmedim ki.
Gayet grafikleri güzel. Beğendik biz. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Hiç ölmedim.
Evet, bakalım hiç ölmeden bitirebilecek misin?
Bitiririm yani.
Hadi bakalım, merak ediyorum. Bence bir kez yanarsın ya. Bir yerde yanacaksın hissediyorum.
Ben de yanmayacağım.
Hadi bakalım görelim.
Nereden biliyorum? Belki yanmayacağım.
Bilmiyorum, tahmin ediyorum. Başarabilirsen tebrik ederim seni. Çok büyük bir iş başarmış olacaksın. Kolay bir şey değil çünkü o. Kapanlar, ayı kapanları. Kenardan geçiyorsun. Ha, hemen buldun basit yerini. Evet, bakalım burada ne bekliyor bizi. Sınıfa girip bizim kapıyı seçmemiz lazım. Orası olmayabilir.
Ne diyor? Sınıfa diyor hoş geldiniz diyor. Deney mi yapıyor? Ne yapıyor? Karışım yapıyor galiba. Neleri karıştırıyor? Ne oldu? Şuraya gitti. Yaptığı karışım. Şimdi bir kere girebilirsin diyor. Ne açıldı? Oradan bir geçit açıldı sanki, değil mi? Geçelim geçidin içinden. Bizi nereye ışınlayacak bakalım. Vay. Şeker dünyasına götürdü bizi. Vay. Şeker dünyasına bakalım. Hop. Hop.
Hiç ölmedim bak.
Köprüden geçtik de köprü kırıkmış. Dur bakayım. Daha oyun bitmedi. Aa, haribolar var.
Ana.
Turuncu. Bu portakallı mı? Bu yeşil. Elmalı olabilir. Bu mor. Neli bilmiyorum. Bu mavili. Hop. Oo, sen bunları yaparsın. Tuzaklı. Sarı mı? Kırmızı mı?
Kırmızı.
Aferin sana. Şimdi
Yeşil değil. Mor.
hop, aferin. Tek seferde geçti.
Hadi burada yeneceğim. Benim.
Hadi bakalım. Aa, yine bir portal var.
Az önceki portal.
Aa, nereye götürecek bakalım. Biz geri okulun içine götürecek bence.
Bence de.
Uuu, çıldırmış bu öğretmen. Merhaba diyor. Yok olduğunu düşünüyorsun diyor. Bir süre detention'da olacaksın diyor. Orası neresi? Bize ceza mı verdi? Ne yaptı? Aynen, baksana bizi kilitledi.
Ne diyor?
Neye baktığını gör diyor.
Bu.
Kapılar lazerle kapalı diyor.
Bu. Şey demiyor.
Gene havalandırmadan kaçacağız herhalde. Aynen öyle, yukarıda. Bakalım burada yolun sonu nereye çıkıyor? Şu ne? Kart mı?
Şey kart.
Ha, kapının lazerlerini kapattı. Az önce açtı kapıyı. Tamam, şimdi geri mi döneceğiz?
Ana bu SCP'deki kart açma sesine benziyor.
Evet, havalandırmadan devam ediyoruz.
Bu tarafta ne var?
Bakalım ne var? Ben de bilmiyorum. Pervane var.
Oo, aynen orası.
Orada bizi harcar pervane.
Aynen.
Geri şuraya girip kapı açılmıştı.
Her zaman şey demişlerdi.
Kapıyı kullanabiliriz şimdi.
Hep labirentlerde sağa git demişler.
Öyle mi? Evet, bir checkpoint de burada var. Bakalım devamında ne bekliyor bizi?
Kesin buraya bir şey oynayacak değil mi?
Şurada bir... Evet. Burada...
Bak işte.
Aa, lazerleri açtı adam.
Zaten çok belliydi bir şey oynayacağı bak.
Tuzak kurmuş bize resmen.
Değil mi?
Evet. Devam edelim bakalım.
Hadi burada oynayayım. Hadi.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Orada mı?
Sakallı kim o ya? Müdür mü?
Dur.
Müdür bey amca, bize tuzak kurmaya utanmıyor musun sen ya?
İzle işte gör. Ben öldüm ben. Ölmem ki ben.
Burası neresi? Bu.
Burada da ölmezsem yok daha neler.
Oyun alanı burası. Dikkat et. Oyun alanı lav kaplamış. Tahterevalliye bak. Aman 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 aman. Salıncak. Salıncak.
Ne?
Evet, çıktık. Burası basketbol sahasıymış da sanki ortasında bir çökme olmuş niyeyse. Yerler ıslak diyor. Dikkat et diyor. Yani epey ıslak görünüyor yani, bayağı ne olduysa.
Ama boğunacak kadar da yani ıslak diyeyim.
Evet. Bakalım şimdi, dikkat et, değme onlara. Evet. Dikkat, çok yaklaştın sanki oraya. Bir an korktum. Evet. Kola makinesi.
Hani gerçekten mi?
Kapı açıldı.
Kona değil ki o.
Evet. Burası sanat sınıfı.
Kalem.
Cetvel.
Metle.
Cetvel olup. Silgimiz. Şurası da yine kalem.
Silgi değil o. Silgili kalem.
Kalemin silgi olan tarafı.
Eskiden öyle kalemler varmış.
Dolaplara bak. Evet.
Ama eskiden artık yok öyle.
Oo. Her tarafı lav kaplamış. Dikkat et.
Ya sen kime diyorsun ya?
Evet. Düz karşı düz. Düz düz düz. Doğru.
Bir şey oynayacak ben eminim.
Dolaplardan biri çıkış. Ama hangisi? Burası mı?
Tekte buldum.
Helal sana. İnşallah doğrudur. Oo.
Var ya tekte buldum ya.
Helal sana ya. Nasıl denk getirdin de bunu tekte?
Burada da ölmezsem her şeyi yaparım.
Evet.
Oh!
Şurada ne var? Kaç! Ah be.
Hayır ya. Ya iyi de ben onu bilmiyorum ki.
Neyse, olur hadi.
Onu sayma.
Tamam, saymıyorum.
Bunu bilmediğim için.
Git git git. O gelince üzerinden atlarsın.
O bilmediğim için oldu.
Tamam. Ördekli suya mı atlayacağız? Yüzmemiz lazım diyor. Ne çabuk yüzdün ya. Sanki battın gibi yüzmekten çok. Nerede? Ne tarafa? Kaybolduk. Burası neresi? Yukarı mı çıkıyor? Nasıl çıkıyor yukarıya? Oo, havuz.
Şunu yapmak istedim şimdi.
Hadi atla bakayım şuradan bir havuza.
Her zaman bunu yapmak istiyorum.
Havada bir takla.
Oy gerçek zıplatıyor.
Hop. Güm.
Geri gitmeyeceğim.
Oradan geldik zaten. Çıkalım buradan.
Yüzme kursunun da demek ki böyle olacak.
Şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Ne biliyorum.
Buraya değerse görür müyüz?
Kayıyormuş.
Evet. Uzun bir kaçış gibi sanki biraz.
Hemen.
Erkekler tuvaletine girelim önce.
Oo!
Kızların kilitli mi? Suya dikkat et.
Kızlar kızlara mı diyor?
Duvar kenarından. Aa, oyunun dışını gördük.
Yine şakallık. Öyle.
Atla. Çukura atla. Kazı yapmışlar. Atla oğlum oraya.
Dur bir.
Kurabiye mi?
Anam.
Aa, oyunun dışına çıktı. <laughs> Nasıl becerdin? Geri içeri gelebilecek misin? Bakayım dene. Hoppa. Ayvayı yedik.
Bir şey demeyeceğim. Şuradan oraya at. Şimdi girerim ben.
İşte girdin. Aa, evet.
Ama boş tuvalette.
Aferin sana. Yana git. Bir yana. Evet oraya. Tamam. Atla buradan aşağıya.
Oyunun dışına çıktık ya.
Aynen oyunun bug'ını bulduk.
Sağdan gideceğim.
Hadi git bakalım.
Hadi bakayım.
Burası aşağı mı gösteriyor?
Hep sağdan git derler mi?
Kapalı mıydı yoksa aşağı iniş var mıydı orada? Onu göremedim tam.
Yoktu ya.
Devam et bakalım.
Yoktu.
O zaman bu tarafta oluyor.
Sen net eminim bu taraf.
Bu ne? Burası da değil. O zaman evet, dümdüz git.
Demek ki gene son taraf.
Evet burası. Çık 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 çık. Hop. Amma zormuş bu okuldan kaçmak ya.
Hoppa. Yine kanalizasyona geldik bakalım. Hiç sevmediğimiz bir yer burası. Hoşlanmıyoruz buradan. Ne taraf? Sağ sol. Karşıya geçeceğiz herhalde bir şekilde. Geriye dön. Ha, şuralardan. Ha, buradan şu karşıya zıplayacağız aynen. Hop. Tamamdır. Dönelim. Biraz uğraştırıyor. Ama kaçacağız eninde sonunda. Dönelim. Tırmanalım. Hop. Çıktık yukarı. Bakalım neredeyiz? Tebrikler Mustafa Ege. Kaçmayı başardın diyor. Evet. Arkadaşlar kaçmayı başardık.
Arabayı ne yapmışlar?
Oyunu beğenmeyi unutmayın diyor.
Ya ben nasıl bineceğim bunu?
Evet arkadaşlar.
Git!
Okuldan kaçış oyununu böylece tamamlamış olduk. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere.
Ana.
Hoşça kalın.